Ay bir an okul hiç bitmeyecek sanmıştım ya. Hı? Zeynep sen ne yapıyorsun burada? Senin dersin yok muydu? Olmaz olur mu Ece? Bizim son dersimiz beden eğitimiydi. Ondan erken çıktım herkesten. Ya ne şanslısın. Keşke bizim son dersimiz de beden eğitimi olsaydı. Sizin son dersiniz Balde Hoca'ydı değil mi? Abimlerden biliyorum. Aynı sınıftaydınız herhalde. Evet Balde Hoca'ydı. Çok sıkıcıydı ya. Hep matematik anlattı. Hiçbirini de kafam almadı. Neyse bir şeyler vereyim demiştim. Hadi ben gittim, otobüsüm kaçacak.
Ama sıkıcı bir ders ha. Neyse ki cuma bugün. Pazartesiye kadar Baldi Hoca'nın yüzünü görmeyeceğiz.
Aynen kardeşim ya, hadi gel evimize gidelim. Çok sıkıcıydı bugün ya. Birazcık eğlenelim.
Aynen aynen iyi olur.
Oo Zeynep kardeşim, erkenciyiz bugün. Son dersin beden eğitimi miydi?
Evet abi, beden eğitimiydi. Kızlarla voleybol oynadık. Çok eğlendim. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Bebek asker efekanın kız kardeşini kaçırıyor. Bu gerçekten çok kötü bir durum. Efekan şu anda çok üzgün. Videoya attığınız her like bebek askere bir tokattır. Hadi arkadaşlar videoya like atın, bebek asker cezasını çeksin.
Keşke bizim de cuma günü son dersimiz beden eğitimi olsaydı ya. Yakar top oynardık, futbol oynardık, çok keyifli olurdu. Ama yok, son dersimiz cuma günü Baldi Hoca matematik öğrenecekmişiz.
Aman sus sus kardeşim, pazartesiye kadar ben Baldi Hoca lafını duymak istemiyorum ya. Bütün günümüz o hocaydı zaten. Kusacağım biraz daha görürsem.
Abicim niye öyle diyorsun ya? Balde Hoca bence çok komik. <laughs> Yuvarlak bir tane de kafası var.
Pazartesi onun o yuvarlak kafasına ben yumurta atacağım, görecek o. Neyse hadi oyalanmayalım, yavaştan eve gidelim bak babam geç geliyoruz diye kızıyor kaç gündür.
Boş ver kardeşim ya, kızarsa kızsın.
5 dakika daha duralım, ondan sonrasında gitmeye başlayalım.
İyi bakalım, tamam öyle olsun.
İşçi kardeşim oğlum bugün büyük günler. Birazdan gidip Ece'ye açılacağım. Kaç gündür kızı sevdiğimi bir türlü söyleyemedim ama bugün açacağım. Ne olur yanımda gel kardeşim benim.
Ya zombi kardeşim, ben senin kadar özgüvensiz bir çocuk görmedim hayatımda ya. Kıza açılacaksın, ben ne alaka oğlum?
Ne yapayım oğlum ya, ben ilk adım atmaktan çok utanıyorum. Genelde kızlar bana ilk adım ataydı. Yanımda geleceksin değil mi şimdi?
Ulan amma komedi adamsın sen kardeşim ya. Tamam geliyorum ama hızlı olalım, daha eve gideceğim ben.
Kanka sen var ya çok kıyay bir adamsın ya. Hakkına dönmez oğlum, eyvallah teşekkür edeyim.
Bu otobüs nerede kaldı ya? Yarım saat oldu, bekliyorum hala. Gelen giden hiçbir şey yok. Efekan abim de hasta olduğu için bugün okula gelmedi. Ne güzel okul çıkışı sohbet muhabbet ediyorduk. Onu da yapamıyorum şu anda. Çok sıkıldım. Otobüs de gelmiyor. Ağaç oldum burada.
O ayıcık da nereden çıktı oğlum?
Kıza hediye aldım kanka, daha kolay tavlarım diye. Nasıl taktik ama?
Fena taktikmiş kanka.
Hey selam, Ece'ydi değil mi adın? Ne haber?
İyi de senden ne haber zengin zombi?
Ben de iyiyim. Eve gidiyordum da görünce bir selam vereyim dedim sana.
Ay çok iyi yaptın biliyormuşum. Ben de burada otobüsün gelmesini bekliyordum. Sıkıntıdan patlayacaktım neredeyse. Şey, o elindeki ne öyle?
He bu elimdeki oyuncak ayı. Seninle tanışınca sana vereyim diye hediye olarak almıştım.
Ay Çok teşekkür edeyim. Çok tatlısın. Oyuncak ayıları çok seveyim ben.
Bu sesler nereden geliyor ya?
Ben de zaten oyuncak ayı sevdiğini tahmin ederek almıştım.
Allah Allah, ben gayipten sesler mi duyuyorum acaba?
Çok beğendim oyuncak ayı sevdiğini.
Hı?
Mutlu oldum hediyeni vermene.
O da ne öyle? Orada ne oluyor? Bu zengin zombi değil mi ya? Kimle konuşuyor orada? Dur bir bakayım. Hı? Ece değil mi o ya? Ece ile ne yapıyorlar ki? Ne konuşuyor bunlar?
Biliyor musun? Benim odamda da buna benzer kocaman bir ayıcık var.
O zaman bir tane öpücüğünü alırım değil mi Ece?
Mua, bak aldın işte.
Ne oluyor ya orada? Ece az önce öptü mü zengin zombiye?
Yaşasın yaşasın, Ece beni öptü. Haydi kanka hadi koş gidelim. Vallahi utancımdan altıma bırakacağım şimdi. Aman diyeyim kanka, sakın bırakayım deme.
Ay yazık çocuğa. Heyecandan ne yapacağını bilemedi.
Zengin zombiye bak sen, bir oyuncak ayı aldı diye benim sevdiğim kızdan öpücük aldı. Olmaz öyle iş. Ece'yi önce ben sevdim. Ona ben söyledim onu önce sevdiğime. Bu benim iyice canımı sıktı. Benim sevdiğim kızdan benden başkası öpücük alamaz. Benim sevdiğim kızı da benden başkası sevemez. Bu konuyu Ece ile şöyle sağlam bir konuşmam gerekiyor. Ece, Ece baksana buraya Ece.
Otobüsün de bugün gelmeyeceği tuttu. Eve yürüyerek gidiyorum mecburen.
Allah Allah, kime sesleniyorum ben? Ece, Ece baksana buraya. Duymuyor musun beni?
Bebek asker ne oldu? Aa, ne yapıyorsun? İndir beni, indir beni.
Olmaz, konuşacaklarımız var.
Of ya, bugün çok müşteri vardı bakkalda. Çok yoruldum ama Allah'ıma şükür çok bereketli geçti bugün. Şöyle televizyon karşısında biraz dinlenmeyi hak ettim he.
Ne yapacağız biz?
Efekan, Elif, ne oluyor ya?
Ne yapacağız biz? Kardeşim yok.
Siz niye yerinizde duramıyorsunuz? Hayırdır? Hey, size diyorum, duymuyor musunuz beni?
Duyuyoruz Arda, duyuyoruz da biraz stresliyiz.
Evet babacığım, çok stresliyiz.
Allah Allah, adamı çatlatmayın ya. Hadi ne oldu söyleyin.
Arda, kızımız saat kaç oldu hala gelmedi. Hiçbir haber alamıyoruz.
Okul otobüsü de geldi. İçine baktık ama bizim Ece yoktu içinde babacığım.
Ya siz neler saçmalıyorsunuz? Ne demek Efekan'ın kız kardeşi ortalıkta yok? Oğlum bir kız kardeşine sahip çıkamadın mı?
Ya babacığım, bana niye kızıyorsun? Ben okula gitmedim ki bugün.
Acaba başına bir şey mi geldi Arda, ne yapacağız bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Tamam tamam, sakin ol aşkım. Kerem komisere gittiniz mi? Karakola haber verdiniz mi siz?
Ay yok, biz hiçbir yere haber vermedik Arda. Böyle bir durumda ne yapacağımı bilmiyorum ki ben.
Sen bu yaşa kadar nasıl geldin Elif var ya, bazen hayret ediyorum aşkım ya. Ne demek ne yapılacağını bilmiyorum. Birisi kaybolduysa ilk önce polise haber vereceksin. Allah Allah.
Ne kızıyorsun Arda ya, telaşlandım işte. Kızımızı bulacağız değil mi?
Bulacağız inşallah, bulacağız. Hadi gelin karakola gidelim bir an önce de bildirelim şu olayı.
Babacığım, Kerem komiser bulur değil mi kardeşime?
O bulamazsa gerekirse biz bulacağız.
Ya manyak çocuk, bırak beni, neye götürüyorsun ya? Bırak, resmen kaçırıyorsun beni.
Az kaldı Ece, bekle indireceğim ya, az bir sabret.
Ya indir beni, indir beni, bağıracağım, çığlık atacağım şimdi.
İstediğin kadar çığlık at, burada kimse seni duyamaz Ece.
Bırak beni. Ne yapıyorsun sen be? Bir anda kucaklayıp kaçırmak ne demek ya?
Sen nesin böyle? Barzo musun sen?
Barzoyum kızım ben, barzoyum, var mı bir diyeceğin?
Hayırdır, ne oluyor sana böyle bebek asker? Niye kaçırdın beni?
Ben sana birkaç gün önce seni seviyorum dedim. İçimi kalbimi açtım sana ama sen beni hiç umursamadın. Bugün de zengin zombi geldi sana bir tane ayıcık verdi ve sen onu öptün.
Ne olmuş? Sen kıskandın mı yoksa? Çocuk ne güzel bir jest yapmış bana, oyuncak ayağı almış. Öpmeyecektim de ne yapacaktım?
Ne yani, ben sana oyuncak ayı almadım diye mi beni sevmedin? O yüzden mi umursamıyorsun beni? İlla biz de gidip sana devasa bir tane oyuncak ayı mı alalım? O zaman mı seveceksin beni?
Alakası bile yok. Ben öyle her oyuncak alana, hediye alanı sevmem bir kere, anlaşıldı mı?
Ya Ece, sen benim kafamı çok karıştırıyorsun ya. 2-3 gün önce sana açıldığımda seni seviyorum dediğimde neden bana hiçbir şey demedin o zaman? Niye sessiz kaldın?
Neden olacak? Tam emin olamadım da ondan dolayı cevap vermedim. Sen kavgacı bir çocuksun bebek asker. Ayrıca çok da kabasın. Görmüyor musun? Bir anda beni kaçırıp böyle hiçliğin ortasına getirdin. Ben seninle nasıl sevgili olayım şimdi? Söylesene bana.
Doğru söylüyorsun. Ben kıskançlık ettim. Çok haklısın Ece. Özür dilerim. Bu dediklerinden sonra herhalde ben de benimle sevgili olmazdım.
Burada otur, kendi kendine uzun uzun düşün bakalım. Ben eve gidiyorum zaten, geç kaldım senin beni kaçırmandan dolayı, babamlar kızmasın.